Haftanın son işlem gününde Borsa İstanbul'un kapanışı gerçekleşti. Borsa İstanbul'a baktığımızda 1,05'lik bir negatif seyirle kapattı. Bugün Borsa İstanbul 9097,15 olarak gerçekleşti. Haftanın son işlem gününde 9222,51'leri test etti. Sonrasında ise 9094,40'ları gördü ama son olarak 1,05'lik bir negatif seyirle Borsa İstanbul'un kapandığını bugün için söyleyebiliriz. Tabii ki kıymetli konuklarımız olacak. Kendilerinden görüşlerini alacağız. İlk olarak Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Onurcan Bal bizimle birlikte olacak. Onurcan Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Borsa İstanbul'u kapattık. Hemen tabii ki görüşlerinizi almak isterim. Bir süredir yukarı yönlü bir seyir vardı. Bugün bir düşüşle kapattık. Yeni eşik seviyeler, denge seviyeler nelerdir? Sizden dinleyelim.
Tabii ki bu hafta endekste düzeltme eğiliminin biraz daha ön plana çıktığı bir fiyatlamayı takip ettik. Açıkçası çok da şaşırtıcı olmadı. Neden? Çünkü endekste malum Ocak başından bu yana güçlü yükselişleri gördük. Şubat ayının ikinci yarısına kadar endeks tarafında daha bir pozitif havanın ön planda olduğu, yukarı yönlü momentumun korunduğu bir fiyatlama vardı. Ancak Şubat ayının ikinci yarısına itibaren endekste zaten yavaş yavaş bir yorulma emareleri görmeye başlamıştık ve bunun da en belirgin hani burada ortaya çıkışı 9400-9500 sıkça ifade edilen, konuşulan bir seviye bir süredir. Bu bölgenin aşılamaması, bu bölgenin güçlü bir direnç olarak çalışmaya başlamasıydı. Bu noktada son dönemdeki yayınlarımızda da sıklıkla ifade etmeye çalıştım. Hani bu bölgenin geçilmesi lazımdı yukarı yönlü hareketin devamlılığı için. Ve Şubat ayının ikinci yarısına itibaren 7-8 işlem gününde bu bölgenin test edildiğini, ancak endekste 9400 üzerine bir tutunmanın sağlanamadığını gördük. O yüzden bu hafta biraz daha hafta başında yine 9450 seviyesini gördü. Hatta zirvesini buraya taşıdı endeks. Ancak devamında haftanın devam eden sürecinde bölümünde biraz daha satış baskısının ön plana çıktığı bir süreci takip ettik ve haftayı uzun bir aradan sonra endeks %3'e yakın bir kayıpla 9097 puandan kapattı. Bu noktada son dönemde zaten bu yorulmayla birlikte hani kredili ve kaldıraçlı işlemlere karşı biraz daha temkinli olunması gerektiğini ifade ediyoruz. Çünkü bu tarz dalgalanmalarda, sıkışma alanlarında bu kredili pozisyonlar, kaldıraçlı pozisyonları yönetmek biraz daha zor oluyor açıkçası. O nedenle bu görüşümüzde de hala bir değişim yok. Yani 9500 aşılmadan, 9400 üzerinde kapanışlar görünmeden, bu iki seviyenin teyidi alınmadan ben mevcut durumda kredili ve kaldıraçlı işlemlere daha temkinli yaklaşması gerektiği kanısındayım.
Endeks tarafında hani çok ciddi bir bozulmadan bahsetmek mümkün değil. Çünkü yaşanan güçlü yükselişler sonrasında bu hareketi olağan karşılamak gerekiyor. Endekste biraz daha hani tedirgin edecek seviyeler bizi. 9000 puan malum psikolojik öneme sahip ve Ocak'tan bu yana yaşanan yükselişlere çektiğimiz Fibonacci seviyelerinin %23.6'lık düzeltme seviyesine denk gelen 8920 puan seviyesi. Eğer bu iki seviye kırılırsa o zaman biraz daha satışların derinleştiği bir fiyatlamayı görebiliriz. Bu bölge üzerinde, yani kabaca 8900-9000 diyelim. Bu bölge üzerinde kaldığımız sürece endekste aşağıda bu bölgeyi destek edinen, yukarıda da 9400-9500 bölgesinden direncin çalıştığı bir fiyatlama, bir süre bir konsolidasyon görebiliriz diye düşünüyorum. Kırılma yönünde hareketler hız kazanacaktır. Yani yukarıdaki bu bölge geçilirse bir 10.000 puana kadar bir hareket bekleyebiliriz endekste. Ancak 8900 9000 bölgesi kırılır. Bu seviye, bu bölge altında kapanışlar görürsek de tekrar 2023 Ekim'deki zirve olan 8560'lara, 8500 bölgesine de bir geri çekime yaşanabilir. Hani bu anlamda kırılma yönünde hareketlerin sertleşebileceğine dikkate alarak yatırımcıların hareket etmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. 9000 üzerinde tutunmamızı koruyabilirsek tekrar tepki hareketleri görebiliriz. Ancak bu aşağıdaki destek bölgesi 8900-9000 kırılırsa biraz daha kenara çekilip beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum endeks cephesinde.
Onur.